Merhabalar, klinik psikolog Seza ben. Bugün İlda'nın gece beslenmesini nasıl kestim? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bu konuda gerçekten çok mesaj aldım. Benim de çok muzdarip olduğum bir konuydu açıkçası. Biraz bahsedeceğim aşamalarından. Şimdi öncelikle neden böyle bir şey yaptım? İlda son zamanlarda özellikle bu 8 ile 10 ay arası geceleri kalktığında bazı geceler 45 dakikaya kadar emmeye başlamıştı. Çok sık uyanmıyordu ama mesela gece 2 kere kalktığını varsayalım. 45'er dakika, 1 saate kadar sürekli emiyordu. Memeden ayırmak istediğimde de feryat figan ağlıyordu. Artık benim için çok zor olmaya başlamıştı. Geceleri kalkıyordum. O uyku sersemiyle bazen üf püf çocuğa olumsuz şekilde davranış sergileyebiliyordum. Sonrasında şunu da fark ettim. Şimdi bebekler genelde ne yapar? Memeyi uyuma desteği olarak kullanır. İlda aslında emdikçe daha da sanki uykusu açılıyormuş gibi gelmeye başladı bana. O yüzden dedim burada yanlış olan bir şey var. Bunu değiştirmemiz lazım, yani bu böyle sürmez. Şimdi emiyor, emiyor. İşte ben hani bazen kötü davranıyorum, bazen sabırlı olmaya çalışıyorum. Ama onun da uykusu açılıyor, benim de uykum açılıyor. En sonunda artık bir şekilde karar vererek dedim ben bu gece beslenmesini keseceğim. Karar verdim. Aslında bazı uyku eğitimciler ya da çocuk gelişimciler aşama aşama kesilmesi gerektiğini söylüyor. Ama ben aşama aşama kesmek istemedim. Çünkü çocuğun kafası karışacağını düşündüm, buna inandım ve bu yüzden bir gece karar aldım. Eşimle de konuştum. Dedim ben bundan sonra geceleri İlda'yı emzirmeyeceğim. Tamam dedi. O da yanımda olduğumu söyledi. Sonrasında ilk gece İlda kalktı, uyandı. Tabii meme diye ağlamaya başladı. Sonra hemen odanın dışına çıkardım. Aslında uyku eğitimciler işte ne olursa olsun odadan çıkarmamamız gerektiğini, bunu bir alışkanlık haline getireceklerini söylüyorlar. Ama benim için en ince nokta İlda'nın bu duruma ağlamadan alışmasını istememdi. O yüzden odanın dışına çıkardım. Işığı görünce biraz dikkati dağıldı. Ağlamayı kesti. Bizim odamıza götürdüm İlda'yı. Orada yavaş yavaş kulağına şarkı söyledim, dans ettim ve uyudu. Bayağı bir uykusu varmış ki uyudu. Sonrasında yatırdım. <laughs> Bir daha kalktı. Tekrar Dışarı çıkardım. Bu sefer biraz tepki verdi. Dikkatini başka yöne çektim. Aa bak kedilere bakalım. İşte bizim yan komşumuzun <laughs> köpeği var, Pascal. Pascal uyanmış mı hadi bakalım derken kendi odamıza götürdüm ve tekrar şarkı söylemeye başladım. Ve İlda tekrardan uyudu. İlk 3 gece aslında çok zor geçmedi. Sonrasında dedim ki oh be dedim, dünya varmış yani. Ben niye daha önceden böyle bir şey yapmadım? Ne güzel uyanıyor. 2 dakika içinde geri uyuyor falan falan yatıyor. Sonra dördüncü gece İlda <laughs> bir uyandı ki feryat figan, yani meme meme nasıl kendini yırtıyor. Ve gece 3'te uyandı. Sanıyorum 6'ya kadar uyumadı. Biz bir şekilde İlda'nın dikkatini dağıttık. E, hadi gel Pascal'a bakalım. Hadi gel Mi'lere bakalım, aşağı inelim falan. Tamam, kedilere, köpeğe falan bakarken sıkıntı yok. Ama tekrar uyutmaya çalıştığımızda yine feryat figan meme meme diye ağlıyor. Sonrasında bir şekilde yine sakinleştirmeye çalıştım. Ama 3 saat yani eşimle böyle ter döktük ve artık 3 gece emzirmemişim. Yani başa dönmek istemiyorum, emziremem. Ben inatlaştım, o inatlaştı. Derken bir şekilde artık böyle kafasını göğsüme koyarak meme diye diye uyudu kaldı yazık yavrum. O gün o kadar çok üzüldüm ki dedim herhalde ben bir şeyleri yanlış yapıyorum. Ama hani şunu da ekleyeyim, ben bu aşamada hiçbir zaman fazla ağlatmadım. Hep ilgisini başka yöne çekmeye çalıştım. Ağlamasına izin vermedim. Işığa çıkardım, mutfağa götürdüm, işte aspiratör açtım falan falan. Hep böyle ağlamaları saniye sürdü. Onu asla yapmadım. Ona da aşırı bir şekilde karşıyım. Sonrasında o gece uyudu. Ertesi gün birkaç kişiye sordum. Acaba yanlış mı yapıyorum ben falan falan. Sonra dediler herhalde sen hazır değilsin. En iyisi bu süreci biraz daha ertele. Sonra bir sonraki gece ilk uyandığında pışpışladım. Uyudu, sıkıntı çıkarmadı. Ama ikinci uyandığında yine meme diye feryat figan etti. Bu sefer ben artık dedim ben emzireceğim. O gün emzirdim. Sonraki gün o gün bir kere uyandı sanıyorum. O gün emzirmeme gerek kalmadı. Pış pışladım, uyudu. Ondan sonraki gecelerde de emmek istemedi ilginç bir şekilde. Aslında mesela 5. gün ben İlda'yı emzirmiştim sabaha karşı. 5 miydi, 4 müydü? O saatte emzirdim ama istemedi bir daha meme.
Biz memeyi bırakalı, gece emmesini bırakalı bir ay kadar oluyor neredeyse. Haftada bir gün diyeyim. Bazen hortluyor <laughs> meme ihtiyacı. Bu da galiba gün içinde emzirdiğim için, hani unutmadığı için onu bir destek olarak görmek istiyor kendine. Ama benim şöyle bir avantajım var. İlda aspiratörle sakinleşebilen bir bebek. Hatta geçen gün uyandı yine gece, geçen gece uyandı. Aldım hemen hiç heyecan aramadan mutfağa götürdüm, aspiratörü açtım ve uyudu. Şöyle bir şey, şimdi bu da bazı uyku eğitimcilerine göre bir bağlılık, uyku alışkanlığı, uyku desteği. Ama benim için önemli olan şuydu zaten. Ben desteksiz uyusun kafasında değildim. İlda memeyi destek yaptığı esnada aslında onunla da uyuyamıyordu ama onsuz da yapamıyordu. Yani 45 dakika çok uzun bir zaman. Şimdi aspiratörü destek olarak görse de ben İlda'yı mutfağa götürüyorum. Bir 30 saniye kadar aspiratörle sakinleştiriyorum ve uyuyor. Yani bu benim için aslında çok iyi bir gelişme. Ki bunu da hep yapmıyor. Şunu da ekleyeyim. Ben İlda'nın odasını 8. ayda ayırdım. İlda'nın odasını ayırdıktan sonra İlda aslında daha az kalkmaya başladı ve bir yerde okumuştum aslında. Bebekler annenin kokusunu duyduklarında daha sık kalkarlarmış. Bu gerçekten de ben de katılıyorum buna. Doğru bir şey. İlda odasını ayırdığım süre zarfında artık daha az kalkmaya başladı. İlk zamanlar evet kalkıyordu yine eskisi kadar ama zamanla bunu azaltmaya başladı. Sonra işte haftada bir gün falan eziyet ediyor meme diye. İşte gece kalkarsa pışpışlıyorum. Bir de ben şunu yapmaya başladım. Pışpışı da destek olarak algılamasın diye. Diyelim pışpışlıyorum. Sakinlediği esnada pat yatağına yatırıyorum. Yani aslında dalmamış oluyor. Ve biraz da aslında kendi kendine uyumayı öğrenmeye başladı. Hatta geçen gün sabah kalktı 7 gibi bir iki mıkırdandı. Sonra bizden bir cevap alamayınca vurdu kafayı geri uyudu. Ve ben o kadar <laughs> sevindim ki desteksiz uyumasına. Yani mucize gibi bir şey bu. Şimdi de öyle. Hatta bakıcımıza da söylüyorum ben. Diyorum ki hani tamam kucağında pışpışla ama asla dalmasın, yatağa öyle koy ki desteksiz uyumayı öğrensin. Bunu başardık. Evet, kötü geçen gecelerimiz oluyor. Haftada bir gün diyebilirim. İki kere kalktığı oluyor mesela. Ama bir şekilde o kriz anlarını biz aspiratörle geçirebiliyoruz, sakinleştirebiliyoruz İlda'yı. Her bebek çok farklı. Mesela bazı bebek daha bağımlı, daha memeye düşkün. O yüzden herkesin süreci de çok farklı. Ama ben şunu kesinlikle belirtmek istiyorum ve eklemek istiyorum. En önem verdiğim nokta: asla ağlatarak bir alışkanlığı bıraktırmak ya da değiştirmeye çalışmayın. Bu bebeklere aşırı zarar veren bir şey ve ben güvenli bağlanmaya çok değer veren, çok önemseyen bir anneyim. Yani İlda'yı asla ağlatmamaya çalışıyorum. Onun psikolojisine zarar vermemeye çalışıyorum elimden geldiğince ama ben de bir anneyim, ben de bir insanım. Benim de olumsuz davranışlarda bulunduğum oluyor, öf püf yaptığım oluyor. Çünkü insanım en başında. Bir psikoloğu, bir uzmanı bırakın. Bir insanım. Özel hayatımda benim de bu gibi durumlarım oluyor. Ama bunu yapmamaya çalışıyorum. En azından kontrol etmeye çalışıyorum. İlda'yı ağlatmamaya çalışıyorum. Ona hasar vermemeye çalışıyorum. Bu 3 günde alışır, odasından çıkarmayın, yatağından kaldırmayın, göz kontağı kurmayın vesaire gibi uyku eğitimlerine kesinlikle karşıyım. Ağlatmadan da bu iş olabiliyor. Bu tarz uyku eğitmenleri de var. Ağlatmadan daha çocuk odaklı, çocuğun kişiliğine odaklı uyku eğitimi veriyorlar ve gerçekten de güzel işler başarıyorlar. Uyku eğitimi alacaksanız bu tip insanlardan alın. 3 günde öğreten insanlardan değil, 3 günde bir alışkanlıktan vazgeçiliyorsa bu aslında biraz da travma yaratarak olabiliyor. Çünkü ağlama odaklı olabiliyor. O yüzden lütfen dikkat edin. Bu sürece ağlatarak hiçbir şey elde edemeyiz. Evet, alışkanlığı bırakabilir ama bu hasar verir. O yüzden çocuğunuzun kişiliğine uygun bir yola çıkmamız gerekiyor. İlk yapmamız gereken şey şu. Ben çok duyuyorum. Çocuk 1,5 yaşına gelmiş, 2 yaşına gelmiş. Hala yatakları, odaları ayırmamışlar. Ne kadar zor olursa olsun, çok ne kadar kalkarsa kalksın, lütfen kendi yatağınıza almayın bebişi ve odasını 8. aydan sonra mutlaka ayırmaya gayret edin ki biraz o bağımsızlaşmayı artık çocuk öğrenmiş olsun. Ve bununla birlikte memeyi uyku desteği olmaktan çıkarmaya çalışın. Bu nasıl olur? Pışpışlayarak olur, şarkı söyleyerek, dans ederek olur, artık ayağınızda sallayarak olur. Çünkü en zor bırakılması en zor olan destek meme desteği, beslenme desteği. Beslenmeyle uyku ilişkisini kurarsa bebek bundan çok zor vazgeçiyor. Bir desteği bırakırken diğer desteğe de iyice alıştırmadan ilerlemek gerekiyor. Tamam, memeyi bıraktırdık ama bu sefer ayakta sallamaya alıştı. Sakinleştiği esnada duracağız. Salla dur Salla dur yöntemleri var. Belki siz de görmüşsünüzdür uyku eğitimcilerden ama gerçi bu biraz daha derin bir konu. Ama şöyle tavsiyem dikkatini dağıtarak, meme istediğinde mutfağa götürerek, salona götürerek, onu sakinleştirerek tekrar uykuya döndürebilirsiniz. İlk günlerde çok zor oluyor. Evet, bizim bir ay oldu neredeyse. Hala daha bazen kriz anları olabiliyor. Çocuğun özelliğine bağlı olarak bunu nasıl yöneteceğinizi siz de bulabilirsiniz. Tutarlı olursanız, sakin olursanız en önemlisi de bu. Bu işi başarabilirsiniz çünkü anne gergin olursa, emin olmazsa bebek de bunu hissediyor, kötü bir şey olarak algılıyor. Bu süreç daha da sancılı, daha da uzayan bir süreç olabiliyor. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz durumlarda bana yazabilirsiniz. Birlikte bir çıkış yolu bulmaya çalışabiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.